Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşimi kışkırtacağım. Nasıl? Şöyle kışkırtacağım. Şimdi makyaj var. Gel sana güzeller güzel makyaj yapacağım. Gel bunu kötü berbat makyaj yapacağız. Nasıl olacak bilmiyorum. Yapmayı deneyeceğiz işte. Berbat yapmayı deneyeceğiz. İnşallah güzel olur. Kardeşim şu an gideyim. Nasıl gelince devam edeceğiz.
Başlasın.
Arkadaşlar kardeşim geldi. Şu an ne videosu çekeceğiz biliyor musun?
Ne?
Bu arada videoyu açtım. Ee, sana böyle güzeller güzel mükemmel bir makyaj yapacağım.
O zaman ben sana yapacağım.
Tamam yaparsın. İlk sen bana yap bence.
Tamam.
Ama bir saniye arkadaşlar.
Senin istediğin renklerden mi kendime göre mi?
Ee, kendimize göre yapacağız.
Ay.
Kendimize göre yapacağız arkadaşlar.
Kendimize göreymiş arkadaşlar. Ama gözünü kapat da hangi renk belli olma canım.
Hayır öyle seçmeyeceksin. Direkt bana yapacaksın.
Seçmeyeceğim. Direkt yapacağım.
Evet.
Tamam çek.
İlk gözü var.
İlk göz farımı.
Ne alaka abi?
Ben de gözümde.
Güzel yap ha.
Tamam güzel yap.
Ben seni prenseslere çevireceğim. Ben seni prenseslere çevireceğim. Anasını, kraliçelere, prenseslere her şeyi çevireceğim seni.
Ben de seni çok güzel yapacağım.
Bak kötü yaparsan ben sana kötü yaparım.
Tamam. Ama biz, sen bana kötü yaparsan bir daha makyaj yaptığımızda ben de sana... Ya abla bakma. Ama bakma.
Görün, gözükmüyor ki oradan zaten.
Tamam bakmayacaksın. Tamam. Ay, ama bakma.
Ama bu kötü yapma ya.
Ya ama tamam. Şimdi diğer gözüne. Ya bakma ama ya ben de bakacağım.
Gözükmüyor. Gözün içine soktum, gözün içine.
Yani. Ya.
Hadi.
Bak. Bak. Bak.
Şimdi yanağıma yap.
Yanağına şunu. Yanağını güzel yapacağım ben. Bana inanabilirsin.
Ya ama kötü yapma ya.
Tamam yanağını güzel yapıyorum.
Ya şeyleri kırı da kötü, güzel ya.
Onu çok kötü yaptım.
Güzel ya.
Kaşını da boyadım.
Güzel yap hocam ya. Sil onları.
Tamam, so tamam. İster ben de hemen.
Hayır öyle değil. Öyle silmiyor.
Allah olsun öyle kötü değil.
Bak.
Okey.
Lan <laughs>
Tamam. Al sen prenses çevireyim mi? Bak bu sefer kar çekiyorum.
Kanter prensesi.
Ama bakmayacaksın. Arkadaşlar bakmayın.
Ay.
Tamam bakmıyorum.
Bakmazsan, bakarsan arkana dön, ben böyle ben böyle yapacağım.
Oy.
Dön.
Ama arada sırada arkadaşlarımıza da bak.
Arkadaşlar arada sırada şu an şeyini şu şeyini şöyle
<laughs>
şöyle prensese çevireceğim sizi hanımefendi.
Hanımefendi, şimdi hanımefendi olduk.
Evet yine ya ama
Hayır başka bir şey yok. Dur şöyle uzaklaşalım.
tamam.
Allah. Hayır orada dursun.
Evet. İkide bir alıp gelmeyeyim de.
Şimdi gözüme yapsanız olmaz mı?
Olmayacak. Şimdi gözüne yapıyorum. Ben hangi renk yapıyorum? Pembe.
Güzel yap.
Güzel yapacağım. Sen prensesleri çevireceğim. Diğer tarafa geçtim.
Başım ağrıdı. Ne yapıyorum? Boynum ağrıdı.
Şimdi göz farlarımı yapıyorum. Az bak bakayım. Biraz şuraya. Heh, tamam. Bitti. Bakabilirsin. Gerçekten de prenses gibi yaptım.
Allah. Ay çantam vardı. Ben çantamı unuttum. Ay. Lan götür. Ama güzel olmuş.
Güzel.
Güzel olmuş. Mükemmel olmuş. Ben aynadan bakayım, ondan sonra geleyim. Arkadaşlar şimdi gözümü tutacağım. Şimdi kardeşim gelecek, kardeşime berbat prenses var ve çocuğu düzendireceğiz. Ulan burada yanaklar parlıyor ya, ne alaka? Neyse. Ee, şey, e, kardeşim gelince kardeşime kediye dönüştüreceğiz. Ay, çok güzel olacak. Çok güzel kaldı. Aşırı güzel becerdik. Şimdi rahatım. Hadi bakalım. İnşallah buna kanar. Aa. Hadi hadi gel artık ya. Heh. Hadi şimdi otur buna.
Kötü değil.
Arkada çantam var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ama kötü yaparsan küserim.
Yok kötü yapmayacağım. Gerçekten güzel yapacağım.
İnşallah.
Prensesleri çevireceğim. Prensesleri çevireceğiz değil mi arkadaşlar? Biz arkadaşlarla onu konuşacağız. Ben kardeşime hangi renk yapıp da güzelleştirebilirim diye değil mi arkadaşlar?
Kesin sarı yapacak. Çünkü en sevdiğim renk.
Hani hani nasıl seni güzel.
İlk önce hangi renk arkadaşlar?
Ama arkadaşlar ben biraz pembe yapmak istiyorum. Çünkü pembe tam böyle Barbie ve prensese daha çok benzediği için. Yani göz farını ee, pembe yapacağım.
Hayır o bu göz sarı değil, bu bu.
Ama <laughs> öyle yapıyor. Bak bak böyle yapıyor. Şunu dursun şurada. Kapat bakayım gözünü. Ama bu tarafa dön, ben öyle yaptım.
Elini alsana.
Ama açma gözünü.
Aha.
Bir bakma tamam mı? Çünkü ben kardeşimi prensesleri... Bu ya bakma ama.
Ha, daha bakmayacağım.
Prenseslere çevireceğim kardeşimi. Hatta şunu alayım ben direkt yine. Kardeşimi prenseslere çevireceğim arkadaşlar.
Çok yaptın.
Ama daha güzel oluyor çok yapınca. Sen bana çok yapmadığın için gözükmüyor bu yani. Çok yapınca daha çok gözüküyor. İşte bu tarafa. Şurada böyle güzel bir çizgi çizdim ki çok güzel oldu. Tam bir prensese döndü bu gözün.
Aa, aa, saçım acıdı.
Ne oldu? Tamam yap. Dur şöyle şöyle boyayayım. Çok güzel oldu Buğlem gerçekten. Ben bakmak çok istiyorsun değil mi?
Evet. Ama kesin kötü yaptın, onu düşünüyorum.
Mükemmel oldu. Hayır. Ben arkadaşlar prenseslere döndü bence.
Ama gözümü kapatacağım az bir dakika. Arkadaş, arkadaşlar.
Açma ama sakın gözünü. Bakıyorum senin gözüne. Bakma.
Arkadaşlar nasıl olmuş?
Bakıyorum gözüne. Gözüne bakıyorum.
Arkadaşlar nasıl olmuşum?
Bakıyorum gözüne. Gözüne bakıyorum.
Nasıl olmuşum?
Az birazcık eğil. Bakıyorum.
Arkadaşlar nasıl olmuş?
Ama buradan baktın sen.
<laughs> Ama görmedim.
Arkadaşlar bence prenseslere dönmüş. Bence prenseslere dönmüş değil mi? Yorumlara yazın. Bence prenseslere dönmüş.
Ben gözümü kapatmak istemiyorum.
Ama daha bu tarafını boyamadım ki hiç. Bir tarafım boyandı, bir tarafım boyanmadı. Şimdi son bu tarafı boyatıyorum. Bu tarafını boyuyorum. Ve inşallah bu tarafını da prenses gibi yapabiliriz. Amin. Allah'ım lütfen bu tarafını da boyayım gibi prenses yapayım lütfen. Lütfen prenses yapayım bu tarafı da. İnşallah prenses yaparım değil mi böyle? Ne?
Bu ne?
<laughs> Ay işte orası yanlışlıkla boyadım, almaya çalıştım.
Buraya neden boyuyor?
Ha aldım.
Yanlışlıkla değil abla, yalancı.
Ha aldım tamam bitti.
<laughs> Ne bakıyorsun? Tamam, bitti. Şimdi ee, şeyini boyayacağız. Yanak. Yanaklarını hangi renk istiyorsun sen? Bu mu? Bu gerçekten şu ana kadar hayatımda gördüğüm en güzel makyaj sende oldu. Şöyle ya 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 ya.
İyi inşallah.
Çok güzel oldu.
İnşallah çok güzel olmuş. Tamam.
Ama şu gözü şu gözün gibi olmadı. Şu birazcık kötü oldu. Bunu düzelteceğim.
E, düzeltme, tamam tamam. Oraya ben güzel gibi sayacağım.
Ama bu tarafın daha güzel oldu bu.
Tamam. Hadi.
Dur dur, bitmedi daha. Dur dur, rujunu da süreceğim.
Ya hayır. Ben sana sürmedim.
Tamam dur. Ama, ama sen daha güzel prenses ol diye. Sen daha çok güzel prensessin.
Bana ne, bana ne? Göremiyorum ki.
Git aynaya bak. Dur, ben getiririm onu ben. Arkadaşlar tam
Ya.
kışkırtma, kışkırtma, seni kışkırtma yaptık.
Ama sen de onu.
Kışkırtma yaptık ama. Arkadaşlarım bana kışkırtma istedi ve sonunda kışkırttık. <laughs> Arkadaşlar kardeşim. <laughs> Lan bu. Kardeşimiz de işte ah kulağımın dibine vur. Ay kulağıma vurdun gerizekalı. Çok güzel kışkırttık bence. Bu tür videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Az kaldır kafanı. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı, yani bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.